BUMERAK 21. hafta Sosyal Lig Sefiri maç analizleri ve oyuncu tavsiyeleri bölümüne hepiniz hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Öncelikli olarak geçen hafta neler yaptık, kaç puan aldık onlardan bahsedelim.
109 puan aldım. 2177'ye geriledim. İlk 1000'den daha biraz geriledik ya. Maalesef.
Gerçekten kötü oldu senin için. Bu hafta puan barajı bayağı yüksekti. Ben de 116 puan aldım. İlk 10.000'e girmeyi hedefliyordum. Giremedim. 13.000'e falan yükseldim. Öyle bu hafta ama genel anlamda
Geçen haftaki konuğumuz Nasrettin Öz'de 133 almış.
evet 133 aldı. Biz de oyuncu tavsiyelerinde aslında doğru havuza yine ulaştık yani.
Yani.
Orta sahada ve forvette özellikle.
Aynen öyle.
Kalecide sen iki tane adam bildin.
Bunları söyleyelim neler yaptığımızı geçen hafta.
Aynen söyleyelim, onları bahsedelim.
Bir de şunu da eklemeyi geçmeyelim. BUMERAK Sosyal Lig seferimiz 2 haftadır devam ediyor. İlk üçümüzü sayalım. Kimlerdi?
BUMERAK Sosyal Lig Sefiri Ligi'nde birinci kişimiz Nankatsu FC, ikinci kişimiz Kain Ahtapot. Arkadaşımız aynı zamanda genel sıralamaya da oynuyor. 850. sanırım. Üçüncü kişimiz de Hatay Künefe FK. 20. haftayı da Kahin Ahtapot birinci olarak tamamlamış.
Şu sözüm, şunu da söylemeden geçmeyelim. Sadece genel sıralamada hediyelerimiz olmayacak. İlerleyen zamanlarda, belirli haftalarda o haftanın birincisine ödüllerimiz olacağız. Sürpriz şeyler yapmaya devam edeceğiz.
Aynen öyle. Sürpriz hediyeler devam edecek.
Geçen ilk yayınımızda katılan Yasin Bey'in forma çekilişinde yakın zamanda organize edip belirli bir süre tutup çekilişini başlatacağız diyelim.
Evet.
Ve geçen hafta neler yaptık? Geçen hafta kalede ben 2 tane clean sheet bildim. Ankara Gücü ve Göztepe. Senin clean sheetlerinden yok.
Aynen. Yok, benim yok.
Orta defansta güzel bir şey yakaladık. Sende Berkan vardı.
Aynen.
Serkan vardı.
Evet.
Onun dışında sen ikilemiştin herhalde Göztepe şey olarak.
Aynen. Göztepe ile Serkan ikiledim. Ben Berkan'la Murat Palulu'yu aldım. Orada tavsiyelerde yazmadık ama o şekilde yaptık.
Beraber söyledik ya aynı hafızda.
Aynen beraber söyledik.
Yani kalede şöyle bir %50-60'lık bir oranımız var. Defansta ise Palulu'yu bildim ben.
Aynı şekilde.
Lines'i bildim. Ve Ankara Gücü'nün clean sheet'ini bildim. Senin de
Berkan var.
ve Berkan var ve Trabzon'dan Serkan'ı söylemiştin ama Marlon'u tercih etmiştin.
Başka yok abi.
Bunda da aslında çok karşılıklı gol olmasına rağmen skorları bildik. Orta sahada güzel bir yüzdemiz var sanırım. Halil Akbunar'ı bildik. Nwakaeme'yi bildik. Ondan sonra Borini'yi bildik.
Borini bildi.
Gradel'i bildik.
Pedro Henrique.
Belhanda'yı bildik.
Pedro Henrique.
Bunda da yüzde
Oğulcan'ın oynamayacağını öğrendikten sonra Babel'i aldık. Onu bildik.
Babel'i aldık. Onu söylemiştik. Belhanda yazıyordu bizde. Yani bunda da %50'ye yakın bir oranımız var. Forvet'te güzel bir şey yakaladık bence.
Forvet'te 5'te 4 benim.
Senin 5'te 4, benim de 5'te Ndiaye Boupendza. Benim de 5'te 2 ama ben de senin havuzundan Abubakar'ı tercih etmiştim. Yani bunda da %70'e yakın bir oranımız var. Kaptan adaylarımızda Ya benim 4'te 3, senin de 4'te 4, senin de 4'te 3. Yani %70-80'e varan bir oran var.
Aynen öyle.
Bence güzel bir oran.
Gayet iyi ya. Hani biz kaç 11 hafta falan oldu herhalde bu öneri formatımıza başlayalı.
Yayına başlayalım.
11 haftada sadece 2 hafta biraz sürpriz oldu diyebiliriz. Bir tanesi aşırı sürprizdi. Diğerinde o sürpriz haftada da bildiğimiz oyuncular oldu. Yani o şekilde biz faydalı olduğunu düşünüyoruz. Güzel bir yayın oluyor.
Geçen haftaki konuğumuz da 133 puan almış.
Sizlere de faydalıdır umarız. Aynen, hatta
Böyle konuklar almaya devam edeceğiz. Ama
kendisi esprisine bize beni her hafta konuk alın falan dedi. Hani çok faydalı oldu yani programımız, yayınımız.
<laughs> kendisi de önemli önerilerde bulunmuştu orada Halil Akbunar.
Genel klasmanda 3000'e doğru geldi yani o da yavaş yavaş yani yaklaşık.
Aynen öyle. Aramızdaki makas daraldı onunla. Ama işte şunu ne diyecektim ya <laughs> diyeceğim şey yok. Ha, şunu ekleyecektim. Sıkışık maç takvimi aynı zamanda bizim hayatımızda da devam eden şeyler var.
Aynen.
Sen öğretmenle devam ediyorsun. Ben öğrencilik son sınıf falan derken bazen bugünkü yayın gibi aksayabiliyor. Deyip önümüzdeki hafta maçlarına geçelim.
Evet evet. Maçlara geçmeden önce ya aslında ödül kazanamıyoruz, şey yapamıyoruz ama bence kendi arkadaş çevremizde ve o ufak oluşturduğumuz liglerdeki rekabet bence bizi bu oyuna motive ediyor. Yani yoksa gerçekten çok fazla direkten döndük. Yani kötü durumlar oldu. Yani çok aslında üzülüyor insan ama bir yerde de bu rekabet, muhabbet hani bizi bu oyuna bağlayan şey gerçekten zevk alarak.
Yeni ligimizde de
Yani o puan akşamı uyuduğunda sabah o puanı görmek ve sıralamayı görmek insanı mutlu ediyor. Yeni ligimizde de inşallah ilk ikimize güzel oluyor.
rekabetli oluyor, güzel oluyor. Biz valla arka sıralarda kaldık da güzel katılımcılarımız var.
<laughs> Biz bayağı arkada kaldık da inşallah oraya doğru gideriz.
Onun dışında Instagram'dan ve diğer sosyal medya unsurlarından bize güzel dönüşler oluyor. Bunlar da bizi motive ediyor. Siz de videolarımızı beğenerek, bizi sosyal medyada destekleyerek destek olabilirsiniz. Sürprizlerimiz de devam edecek sizin için deyip geçebilir miyiz?
Maç analizlerine geçelim. Son haftalarının maçlarını değerlendirmeye başlayalım. Lig arası olmayacak bildiğimiz üzere. Avrupa Şampiyonası falan var. Hani haftaya da maçlar devam edecek diyerekten başlayalım 20. haftayı.
İlk maçımız Gençler Birliği Trabzon. Ben Trabzon'un galibiyeti yakın görüyorum. Ama bu maçta karşılıklı gol olabilir. İki takımın önemli hücumcu, Gençler Birliği'nin önemli hücumcuları dönüyor. Trabzon'un önemli hücumcularını ben tercih edeceğim.
Gençler Birliği Trabzon maçında ben Trabzon'u 1-2 adım önde görüyorum. Ancak Gençler Birliği'nin gol bulma ihtimali de bence de var. Yani kötü gidiyorlar ve bu kötü gidişatı dur demek için iyi bir oyun ortaya koyacaklardır diye düşünüyorum. Karşılıklı gol ihtimali yüksek. Trabzon'dan orta sahadan bir oyuncu tercih edilebilir.
Başakşehir Rize maçı. Başakşehir kötü gidiyor. Deplasmanda kazanamasa da evinde kazanarak en azından bu kötü gidişata dur demek isteyeceklerdir. Başakşehir'den ben clean sheet adaylarımdan birisi bu hafta Başakşehir. Başakşehir'den defans tercihi ve orta sahada oynayıp oynamama durumlarına göre önemli isimler tercih edilebilir.
Ben Başakşehir Rize maçını Rize'nin deplasmanda oynadığı oyuna göre biraz kısır geçeceğini düşünüyorum. Başakşehir de henüz böyle güzel bir seri bir galibiyete devam edemedi. Kısır bir Başakşehir galibiyeti görüyorum. Eğer Başakşehir'in Visca'nın oynayıp oynamama durumu netleşirse duruma göre Başakşehir'in önemli hücumcuları tercih edilebilir diyorum. Önceki haftalarda hep Başakşehir clean sheet yapacak yapacak falan dedik ama hep gol yedi. Clean sheet konusunda da clean sheet'e ben biraz uzak görüyorum Başakşehir'i ama gole yakın bekleri tercih edilebilir diyorum. Bir sonraki maçımız Konyaspor, Antalyaspor. Ben bu maçı ortada görüyorum ama 51-49'u 51'i Konya'ya veriyorum ev sahibi avantajından. Antalya savunmada önemli işler yapıyor ama İsmail Kartal Hoca büyük maçlar dışında zor galibiyet aldı. Galibiyet alabilecektir. Hatta ben Konyaspor'u clean sheet'i uzun zamandır yapmıyor ve sosyallik kullanıcıları tercih etmesine rağmen clean sheet'li bir kısır bir galibiyeti bekliyorum.
Konya Antalya maçında ben Konyaspor'u 2 adım falan önde görüyorum. Konyaspor bir süredir kazanamıyor ve bu hafta kazanmak isteyecektir. Antalya'da da bildiğimiz üzere başkanları veda etti. Hani çok iyi bir savunma yapıyorlar ancak orada bir kaotik bir ortam var. Bu durumdan oyuncuların etkilenebileceğini düşünüyorum. Konyaspor'u ben 1-2 adım önde görüyorum. Clean sheet adayım değil ancak bekleri tercih edilebilir. Forvet'te Konya'dan yine aynı şekilde tercih edilebilir. Malatya Galatasaray maçına geçelim. Malatya Galatasaray maçında ben Galatasaray'ı iki adım falan önde görüyorum. Ancak Galatasaray'ın clean sheet'li bir galibiyet alacağını düşünmüyorum. Galatasaray gol yiyecektir. Malatya çünkü etkili bir hücum futbolu oynuyor. Yani iyi hücum ediyorlar. Etkili oyuncuları var. O Galatasaray'dan orta saha oyuncularından birisi tercih edilebilir.
Ben de bu maçın karşılıklı gol olabileceğini düşünüyorum. Galatasaray'ın hücumcularından hissettiklerimizden tercih edilebilir ama Galatasaray 1,5 adım falan önde diye görüyorum. Bir sonraki maçımız Denizli Karagümrük. Denizli Karagümrük maçı. Denizli bence yani yükselişe geçmek istiyor, bir şeyler istiyorlar ama yönetim ve takımın içinde sıkıntılar var. Bundan dolayı ben Karagümrük geçen hafta da ağır bir yenilgi aldı. Bu yaraları sarmak için galibiyet almak isteyecektir. Karagümrük'ü yarım adım önde görüyorum.
Bu maçtan Denizli'den oyuncu artık tercih etmeyeceğim. Çok zorlama bir tercih oluyor. Karagümrük'ün gole yakın hücumcuları tercih edilebilir.
Denizli Karagümrük maçında bence Denizli Spor birkaç oyuncu aldı ve bir reaksiyon göstermek isteyeceklerdir artık. Uzun süredir kazanamıyorlar. Yalçın Hoca da aslında kötü bir teknik adam değil yani. En azından Denizli özelinde başarılı oldu. Başarılı olduğunu düşünüyorum. Denizli Karagümrük maçı bence 3 sonuçlu bir maç. Ama ben Denizli'yi yarım adım falan önde görüyorum. Ancak ben de aynı şekilde Denizli Spor'dan oyuncu tercihi yapmayacağım. Çünkü kimin ne yapacağı belli olmuyor diyerekten Antep Hatay maçına geçelim. Antep Hatay maçı haftanın en zor maçlarından birisi. Ancak Antep'te Dicle Boycu cezalı, Kanabıyık sakat. Antep'in defansında bir sıkıntı var. Ben o yüzden Hatay'ın formda ismi Mupenza'yı tercih edeceğim. Bu maçtan başka Antep'ten Maxim ya da Mirallas da tercih edilebilir.
Ben bu maçı da karşılıklı gol olarak olabileceğini düşünüyorum. Ama Hatay, Antep'in eksikleri ve geçen haftaki mağlubiyet sonrası takımda moraller bozuldu ve bunun devam edebileceğini düşünüyorum. Çünkü yeni hocayla nasıl bir sistem olacak, nasıl gidecek hiç belli değil. Bundan dolayı karşılıklı gol ama Hatay'ı yarım adım önde görüyorum. Geçen hafta da evinde mağlubiyet aldı. İkisinin de önemli hücumcuları tercih edilebilir diyorum. Bir sonraki maçımız Beşiktaş Göztepe. Beşiktaş önemli yükselişe geçti Sergen Hoca ile beraber. Ben Beşiktaş'ın yükselişini ilk yarıyı lider kapatmak isteyecektir. Galibiyete yakın görüyorum ama Göztepe'de Ünal Karaman Hoca geldi başlarına. Geçen hafta da güzel bir farklı galibiyet aldılar. Bundan dolayı Beşiktaş'ın clean sheet'e yakın tam olarak görmüyorum. Göztepe ters takım ama gole yakın, asiste yakın bekleri tercih edilebilir. Beşiktaş'ın hücumcularını zaten söylemeye gerek yok. Onlardan da tercih edilebilir diyorum.
Beşiktaş Göztepe maçında ben Beşiktaş'ı 1-2 adım falan önde görüyorum. Beşiktaş için kolay bir maç olmayacaktır maç. Göztepe 2 maçtır kazanıyor dediğimiz üzere. Geçen hafta da clean sheet'te bir galibiyetle tamamladı. Beşiktaş bence de gol yiyebilir Göztepe'den. Ancak Beşiktaş'ta uzun süredir asist yapmayan bir bek oyuncusu var. Evet, ismi Valentin Rosier. Şaşırmadık. Valentin Rosier'i alabilirim bu hafta. Forvet'te de zaten forvet oyuncuları çok formda. Forvet oyuncularından birisi tercih edilebilir diyerekten Kasımpaşa Sivas maçına geçiyorum. Kasımpaşa Sivas maçında ben Kasımpaşa'yı nedense yarım adım, bir adım falan önde görüyorum. Kasımpaşa Alanya'yı yendi. Son iki maç kaybetti. Yine bir reaksiyon göstermek isteyeceklerdir. Son sıralarda yer alıyorlar. Kasımpaşa'dan orta saha oyuncularından ve forvet oyuncularından birisi belki sürpriz olarak tercih edilebilir.
Ben bu maçın yine karşılıklı gol olarak görüyorum ama nedense Sivas'ı bir adım önde görüyorum. Sivas'ın yükselen orta sahadaki hücumcuları tercih edilebilir diyorum. Ben Alanya'yı favori olarak görüyorum.
Bir sonraki maçım.
Alanya uzun süredir galip gelemiyor ve soluklu bir galibiyet alamıyor. Alanya'yı clean sheet'li bir galibiyete yakın görüyorum. Defans oyuncuları ve hücumcuları tercih edilebilir.
Alanya Ankara Gücü maçında Alanyaspor'un ben büyük bir reaksiyon göstereceğini düşünüyorum. Ankara Gücü de yani galibiyet alabiliyor artık. Hani biraz daha rahat konumdalar son sıralarda olmalarına karşın. Alanya 4-5 gol atabilir, büyük bir galibiyet yapabilir. Bundan dolayı Alanyaspor'un orta saha, forvet, clean sheet, yani hepsi tercih edilebilir diye düşünüyorum. Son maçı, haftanın son maçı Fenerbahçe Kayseri maçına geçiyorum. Fenerbahçe'yi ben bu maçta favori olarak görüyorum. Fenerbahçe'yi 2-3 gollü bir galibiyet alabileceğini düşünüyorum. Ancak ben Fenerbahçe'nin 3-0'dan sonra Ankara Gücü maçında olduğu gibi bir gol yiyebilme ihtimalini yüksek görüyorum. Bu şekilde bitiriyorum.
Benim Fenerbahçe Kayseri maçındaki görüşlerim ise Fenerbahçe'nin clean sheet'li bir galibiyet alacağını düşünüyorum. Kayserispor geçen hafta evinde yendi ve rahatladığını düşünüyorum biraz daha bir nebze olsun. Fenerbahçe'nin defansları ve hücumcuları tercih edilebilir diyorum. Bu bölümümüzü sonlandırıyoruz. BUMERAK 21. hafta oyuncu tavsiyeleri bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Karahisar Kalesi ile başlıyoruz. Sağ taraftaki isim BÖ'nün Karahisar adayları. İlk adayım Antalyaspor karşısında oynayacak Konyaspor'un kalecisi İbrahim Sehiç. Uzun süredir clean sheet yapmıyor. Artık clean sheet vakti geldi. Bir sonraki adayım Alanya Ankaragücü maçında Alanya'nın file bekçisi Marafona. Alanya kötü gidişata clean sheet'li bir galibiyetle dur diyecektir. Son adayımsa Fenerbahçe'nin önemli ismi Altay Bayındır. Clean sheet'li bir galibiyette önemli bir maç çıkaracağını düşünüyorum.
Benim Karahisar Kalesi adaylarıma gelecek olursak benim ilk adayım uzun süredir clean sheet yapamayan Marafona. Marafona bu maçta clean sheet yaparak tekrar clean sheet yapabileceğini herkese gösterecektir. İkinci adayımsa sakatlıktan dönen, uzun süredir clean sheet yapamayan Başakşehir'in kalecisi Mert Günok'un artık clean sheet yapma vaktinin geldiğini düşünüyorum. Çünkü Rizespor'un da çok fazla eksiği var. Başakşehir bu maçta 3-4-0 gibi rahat bir galibiyet alacaktır. Mert de clean sheet yapacaktır. Son adayımsa geçen hafta gol yiyen ancak önceki haftalarda etkili bir performans ortaya koyan Ersin Destanoğlu. Beşiktaş'ın savunma kurgusu sağlam. Bu maçta da Göztepe'nin biraz daha puan olarak rahatlamasından dolayı
Benim Plevne adaylarıma gelecek olursak, BÖ'nün Plevne adayları. Benim ilk defans adayım Rafael. Başakşehir'in önemli sağ bek oyuncusu. Güzel ve mücadeleci kimliğiyle öne çıkan Rafael, asist ya da skor yap artık kardeşim ya. Bu hafta tercih edeceğim kendisini. Bir sonraki adayım Antalyaspor karşısında Konyaspor'un uzun zaman, uzun süredir, uzun yıllardır önemli ismi Skubic. Her zaman gole yakın, almazsak daha çok pişman oluyoruz. Üçüncü adayımsa Beşiktaş'ın uçan oyuncusu, uçan kanadı. Geçen hafta penaltıya sebebiyet verdi ama bu hafta skora yakın, clean sheet'e uzak görsem de skora etki edeceğini düşünüyorum. Dördüncü adayımsa Kolkır ya da Mübanji. Alanya kötü gidişata bu defans oyuncuların skora katkısıyla ve clean sheetleriyle katkıya sunabilirler. Beşinci adayımsa geçen hafta Tisserand sakatlanıp çıktı. Serdar Aziz böyle devre aralarına yakın gol atmayı sever diyorum. Son adayımsa sürpriz olarak Lunes ya da Saracchi söylüyorum. İkisinden birini tercih edebilirsiniz.
Benim Plevne adaylarıma gelecek olursak benim ilk adayım Kolkır ya da Mubanji. Alanyaspor'un clean sheet yapabileceğini düşünüyorum. Bu isimlerde özellikle Kolkır gole yakın, Mubanji de asiste yakın olarak görünüyor. İkinci adayım ise Başakşehir'in iyi oyuncusu olan Rafael. Rafael gol ya da asist henüz yapmadı ligimizde. Artık yapma vaktinin geldiğini düşünüyorum. Üçüncü adayım ise Kasımpaşa'nın sağ beki ve sol bekinde oynama ihtimali yüksek olan Hadergonay ya da Haddadi. Kasımpaşa'nın ben bu maçta galip geleceğini düşünüyorum. Bu isimlerin de gol ya da asist yapabileceğini düşünüyorum. Dördüncü adayım ise Valentin Rozier ya da Vida. Rozier'in artık asistle buluşma vaktinin geldiğini düşünüyorum. Vida'nın da aynı şekilde kafa golü atabilme ihtimalini bu maçta yüksek görüyorum. Beşinci adayım ise Konyaspor'un başarılı sağ beki Skubic. Skubic'i almayan geriye gider. Skubic her zaman gole yakın ve asiste yakın bir bek oyuncusu. Ligimizin iyi oyuncularından. Son adayımsa Fenerbahçe'nin son maçta kötü oynayan ancak istikrarlı bir performans gösteren ismi Nazım Sangare. Nazım Sangare son maçta kötü oynadığını bilip bu maçta ekstrası vermek isteyecektir.
Atsan olmuyor, atmasan olmaz. Benim ilk adayım Gençler Birliği Trabzonspor maçında Trabzon'un oyun sisteminde önemli oyuncusu Antonio Nwakaeme. Geçen hafta gollerine başladı. Bu hafta da devam edecektir. İkinci adayımsa Medipol Başakşehir'den Visca ya da Aleksic. Yani Visca'nın şu an transfer durumu var, sakatlığım var. Tam olarak bilmiyoruz. Eğer 11 başlayacaksa Visca'yı tercih etmemek olmaz. Üçüncü adayımsa Sofyan Feghouli. Geçen hafta iyi futboluyla skora da katkı yaptı. Bu hafta da devam edebileceğini düşünüyorum.
Dördüncü adayım geçen hafta bize bir puan getiren ama bu oyunun ve Antep'in önemli oyuncusu Maxim. Eğer Hatay'ı galibiyete yakın görüyorsanız analiz edip Akintola'yı da tercih edebilirsiniz. Beşinci adayımsa Beşiktaş'ın önemli kanat oyuncusu N'Koudou. Geçen hafta asistini yaptı. Uzun süredir gol atmıyor. Golle buluşabilir. Altıncı adayımsa Davidson ya da Bakasetas. Geçen hafta Davidson'u tercih ettim. Kendisi asisti ya da skor yapmadı. Bakasetas yaptı. Bu hafta Bakasetas'ı tercih edeceğim. O yüzden <laughs> Davidson skor yapabilir. Bu ikilemden hangisini daha iyi analiz edip daha iyi öngörüyorsanız tercih edebilirsiniz. Son adayımsa Fenerbahçe'nin önemli ismi Pelkas.
Benim atsan olmuyor, atmasan olmaz adaylarıma gelecek olursak, benim ilk adaylarım bunlar daha çok sürpriz olarak tercih edilebilir olarak bakılacak olursa Borini ya da Sagal. Borini ya da Sagal'ın bu maçta ben asist yapacağına ya da gol atacağına emin gibi bir şeyim. İkinci adayımsa Davidson. Davidson uzun süredir skor yapamıyor. Etkili oyun ortaya koyuyor. Davidson'un ben artık skor yapma vaktinin geldiğini düşünüyorum. Üçüncü adayımsa Pelkas ya da Ozan. Pelkas'ın her zaman gole yakın bir isim olduğunu önde oynadığında biliyoruz. Ozan ise cezası bitti. Uzun süredir gol ya da asist üretemiyor. Artık vaktinin geldiğini düşünüyorum. Dördüncü adayımsa kadrolarımızın değişilmez ismi Alexandru Maxim. Geçen hafta etkisiz bir oyun ortaya koyarak bir puan almıştı. Bu hafta bu oyununu düzelterek etkili bir oyun ortaya koyacağını düşünüyorum. Beşinci adayımsa Giuliano ya da İrfan Can. Giuliano'nun ilk 11 oynayıp oynamama durumu kontrol edilirse Giuliano'nun ben alınabileceğini düşünüyorum. Rizespor'un oldukça fazla eksiği var. Giuliano etkili bir oyun ortaya koyabilir. İrfan Can da aynı şekilde Giuliano'nun durumuna göre tercih edilebilir. Altıncı adayımsa Hajradinovic ya da Kevin Varga. Hajradinovic sakatlıktan döndü. Ankaragücü maçında çok etkili bir şut çekti. Korcan onu zorlukla çıkardı. Bu maçta da Hajradinovic tercih edilebilir. Son olaraksa Galatasaray'da forvet oynayacak isim olan Ryan Babel diyorum.
Benim look forvet adaylarıma gelecek olursak. İlk adayım Medipol Başakşehir'in artık skorlu bir galibiyet, farklı bir skorlu bir galibiyet alabileceğini düşünüyorum. Eğer bu gerçekleşecekse başrollerinden biri Demba Ba'dır. İkinci adayımsa nükleer fizik tahsilatını tamamlamış, Türkiye'de nükleer bomba gibi goller atan Vincent Aboubakar. Üçüncü adayımsa Samatta. Samatta Fenerbahçe'nin birinci forveti ve bunu bu maçta goller atarak bizlere gösterebilir. Dördüncü adayımsa Babacar ya da Barreiro. Çağdaş Hoca bazen Babacar, bazen Barreiro, bazen ikisiyle başlıyor. İkisinin de 11 durumu incelenip hangisinin önde oynayacağı incelenirse ona göre ikisinden biri tercih edilebilir. Son adayımsa 2 hafta önce tercih ettiğimiz gol atmayan ama bu hafta atabileceğine inandığım Kravets. Konyaspor'dan Kravets.
Benim look forvet adaylarıma gelecek olursak, benim ilk adayım Fenerbahçe'nin 10 numaralı ismi Samatta. Samatta'nın ben bu maçta birden fazla gol atabileceğini düşünüyorum. İkinci adayımsa Beşiktaş'ın formda oyuncusu Vincent Aboubakar. Üçüncü adayımsa Hatayspor'un elastik golcüsü Mupenza. Bildiğimiz üzere Antep'in 2 tane, 3 tane defansında cezalı ve sakat ismi var. Antep'in defans oyuncuları olmadığında zorluk çekebileceğini tahmin etmek zor değil. Bundan dolayı Mupenza'yı almak yine fayda olacaktır diye düşünüyorum. Dördüncü adayımsa Alanyaspor'da forvette kimin oynayacağına bakılırsa onlardan birisinin tercih edilmesinin doğru olacağını düşünüyorum. Adam Barreiro ya da Babacar. Son olaraksa Başakşehir'in yaşlı forveti artık bu maçta birden fazla gol atabileceğini düşünüyorum ben. Demba Ba diyorum.
Sevda Kuş'un kanadında. BÖ'nün ilk kaptan adayı Vincent Aboubakar. Nükleer bomba gibi goller atan Vincent Aboubakar bu maçta da serisine devam etme ihtimali yüksektir. Yedeği ise Babacar ya da Barreiro'nun oynama durumuna göre ikisinden birini tercih edeceğim. Eğer kaptanım orta sahadan olursa Fenerbahçe'nin 2 haftadır skor yapmayan, skora katkıda bulunmayan ismi Dimitri Pelkas. Yedeği ise kendisinin memleketlisi Bakasetas.
Benim ilk Sevda Kuş'un kanadında adayım Vincent Aboubakar. Yedeklemesi ise Samatta. Eğer orta sahadan yapacak olursam kaptanım Dimitris Pelkas olacak. Yedeklemesi de Ozan Tufan olacak. Bu hafta birazcık risk alarak Fenerbahçe'den orta sahayı çiftleyeceğim. Kaptanları da bu şekilde yapacağım. Herkese iyi haftalar diliyoruz. Bol puanlı, bol hep beraber kazancımızın olduğu bir hafta olsun inşallah.
Birinci hafta maç analizleri ve kadro tavsiyeleri bölümümüz bitti. Kanalımıza abone olmayı, sosyal medya hesaplarımızı takip etmeyi ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Ve siz değerli yorumlarınızı ayak içi plase ile bekliyoruz. Ve şunu söylemeden geçmeyelim. Artık kış mevsimi geldi. Hava durumunu incelemeyi, ona göre analizlerinizi yapmayı ve siz değerli olan totemlerinizi eksik etmeyin. Bol puanlı haftalar dileriz. Sağlıcakla kalın.